Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Kuzusunu kucağına, bayrağını eline aldı. Bir o şiir okudu, bir kuzusu meledi. Okuduğu yirmi üç Nisan şiiri ve bu görüntüsüyle gönülleri fethetti İsmail Alperen Töstü. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer de Gülnar ilçesine bağlı Kayrak Mahallesi'nde oturan ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda kucağındaki oğlak ile okuduğu şiirle fenomen olan İsmail Alperen Töstü'ye ulaştı. Ekipler tüm Türkiye'nin tanıdığı Alperen'i Tarsus Gençlik Kampı'na davet etti.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Salgın nedeniyle evde yaptıkları hazırlıklarla yirmi üç Nisan'ı kutlayan miniklerin gösterileri aileleri tarafından video kaydına alınarak sosyal medyada paylaşıldı. O paylaşımlardan biri de Gülnar'ın Kayrak Mahallesi'nde yaşayan dokuz yaşındaki İsmail Alperen Töstü'nün kucağındaki oğlakla şiir okuduğu video oldu. Alperen, Türk bayraklı tişörtü, elindeki Türk bayrağı ve ismini yadigar koyduğu kucağındaki oğlağıyla tüm Türkiye'nin ilgi odağı oldu. Sosyal medyada paylaşım ve beğeni rekoru kıran İsmail Alperen Töstü, tüm Türkiye'nin yüzünü gülümsetmişti. Mersin Büyükşehir Belediyesi ekipleri de küçük İsmail Alperen'e ulaşarak kendisine hediyeler verdi.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e teşekkür ediyorum.
Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı ekipleri Gülnar'a giderek Töstü ailesine ulaştı. Baba Mustafa Töstü ve küçük İsmail Alperen'le görüşen ekipler kendisini tebrik ederek Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in selamlarını iletti. Başkan Seçer'in İsmail Alperen'i ve arkadaşlarını koronavirüs sürecini atlattıktan ve hayat normale döndükten sonra Tarsus Gençlik Kampı'na davetini ileten ekipler yanlarında götürdükleri hediyeleri İsmail Alperen'e teslim etti. Ekipler küçük çocuğa kitap, top, badminton ve satranç seti hediye etti.